Geldim. Baş açık yalın ayak ben divana durdum. Şehri şehre kattım ol tez iktidarım. Derem derem bir yudum su ver. Kerbela'da Mervanlar elinde şehit olan imamlar aşkına. Saki İmam Hüseyin, cennet mekan İmam Hüseyin. Onlar çok çektiler mihnet ile belayı. Onlara nasip eyle bu Kevser sülaleyi. Susuz şehit ettiler Ali evladı ol hanedanı. Derem derem bir yudum su ver. Kerbela'da Mervanlar elinde şehit olan imamlar aşkına. Saki İmam Hüseyin, cennet mekan İmam Hüseyin. Şah Muhammed, Şah Ali'dir şahımız. Şah Hüseyin'e kurban olsun canımız. Erenler dergahı bizim dergahımız. Derem derem bir yudum su ver. Kerbela'da Mervanlar elinde şehit olan imamlar aşkına. Saki İmam Hüseyin, cennet mekan İmam Hüseyin. Şah Hatay'ım yana yana, yürek döndü bir yana. Lanet okuyalım Yezid oğlu bir Mervan'a. Bir yudum su vermediler Ali oğlu ol hanedana. Derem derem bir yudum su ver. Kerbela'da Mervanlar elinde şehit olan imamlar aşkına. Saki İmam Hüseyin, cennet mekan İmam Hüseyin. Selamullah ya Hüseyin, selamullah ya Hüseyin, selamullah ya Hüseyin. Ahmet-i Muhtar aşkına, Sadık-ı Sıdkı Selman-ı Pak aşkına, İmam Ali el Murteza aşkına, İmam Hüseyin Kerbela aşkına.
Allah Allah.
Sakkahüm ya İmam Hasan, sakkahüm ya İmam Hüseyin. Kıl şefaat katresi düşene ya Hüseyin. Yardım eyle Allah Allah diyene ya Hüseyin. Selamullah ya Hüseyin, selamullah ya Hüseyin, selamullah ya Hüseyin. Nur ola Allah, sır ola Allah. İçenler şifa bula Allah. Derdimize derman, hastamıza şifa senden ola Allah. Hazreti İmam Hüseyin'den gelen engür suyu ola Allah. Gerçeğe hü mümine ya Ali.